Hepinize yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fırın kullanmadan çok pratik bir şekilde hazırlayacağınız dondurma lezzetinde harika bir tarifim var. Buyurun sizleri hiç bekletmeden tarifimizin yapım aşamalarına geçelim. Tarifim için ilk olarak uygun bir karıştırma kabının içerisine 2 paket toz krem şantimi alıyorum ve daha sonra üzerine 2 su bardağı süt kullanıyorum. Yalnız bardaklarımı arkadaşlar birer parmak eksik olacak şekilde doldurdum. Daha sonra krem şantiyi ve sütümü katılaşıp koyulaşıncaya kadar yaklaşık 5-6 dakika boyunca güzelce çırpıyorum. Detaylı malzeme listesini açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Krem şantimi yaklaşık 6 dakika boyunca güzelce çırptıktan sonra içerisine bir paket kakaolu bisküviyi çok küçük olmayacak şekilde elimle güzelce videoda gördüğünüz gibi kırıp ekliyorum. Bisküvilerimi çok ufak yapmıyorum arkadaşlar. Şöyle 2'ye 3'e bölmeniz yeterli. Bir paket bisküvi kullandım. Güzelce ufaladım ve daha sonra içerisine bir kase küçük küçük doğramış olduğum çileklerimi ve bir adet yine aynı şekilde küçük doğramış olduğum muzlarımı ekliyorum. Ve bir spatula yardımıyla bütün malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Sizler dilerseniz meyve miktarını artırabilirsiniz. Ben bu tarifte bir adet muz kullandım ve yaklaşık 10-12 adet de çilek kullandım. Yaz günlerine yakışan çok pratik bir tarif arkadaşlar. Muhakkak denemenizi tavsiye ederim. Tarifi deneyecek arkadaşların görüşlerini de yorumlarını da bekliyorum. Krem şantimi hazır ettikten sonra uygun bir borcamın içerisine yine kalan bisküvilerimi tabanına güzelce yayıyorum. Güzelce yerleştirdikten sonra soğuk süt ile bisküvilerimi ıslatıyorum. Şöyle bir kaşık yardımıyla bisküvilerin her tarafına gelecek şekilde güzelce ıslattıktan sonra hazırlamış olduğum krem şantili karışımı bisküvilerimin üzerine güzelce yayıyorum. Gördüğünüz gibi yapımı gerçekten çok basit. Yaklaşık 10-15 dakika içerisinde hazırlayıp buzdolabına kaldırabileceğiniz ve dondurma niyetine yiyebileceğiniz harika bir tarif. Krem şantili karışımı bisküvilerin üzerine güzelce yaydıktan sonra bir hamur kartı ile üst kısmını pürüzsüz olacak şekilde güzelce düzleştiriyorum.
Daha güzel görünmesi için arkadaşlar, spatula veya elinizde hamur kartı varsa bu şekilde üst kısmını düzeltebilirsiniz. Şöyle tepsimi tezgahımın kenarına alıyorum ve uygun bir sos tenceresinin içerisine bir paket süt kremasını ekliyorum. Ocağıma alıyorum ve yan taraflarından hafif kabartılar çıkana kadar güzelce kremamı ısıtıyorum. Burada kremayı kaynatmamaya dikkat ediyorum arkadaşlar. Isınması yeterli. Daha sonra içerisine 150 gram bitter çikolatamı da ekleyip kremanın sıcağıyla çikolatalarımı güzelce eritiyorum. Bu aşamada ocağımın altını kapattım. Karıştıra karıştıra çikolatamı eritiyorum ve ganajımı hazırlamış oldum. Tatlımın üzerine hazırlamış olduğum çikolatalı ganajı her tarafına gelecek şekilde güzelce yayıyorum. Tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Bildirim zilini açarsanız yeni yayınlamış olduğum tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Şöyle borcamımı salladıktan sonra, çikolatanın eşit şekilde yayıldıktan sonra pastamı buzdolabına kaldırıyorum ve en az 2-3 saat kadar dinlendirmeye bırakıyorum. Ve üst kısmı çikolatalarım donduktan sonra ben 3 saat kadar dinlendirdim. Servis aşamasına geçiyorum. Dilediğiniz boyutlarda kesebilirsiniz. Ben gördüğünüz gibi 12 adet dilim elde ettim. Üst kısmına toz fıstık kullandım. Sizler dilediğiniz başka malzemelerle de Hindistan cevizi, fındık kırığı, bunlarla da pastanızı süsleyebilirsiniz. Şöyle sizlere yakından bir dilim alıp iç dokusunu da gösterip videomu bitireceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yapımı gerçekten çok basit. Dondurma lezzetinde harika bir tarif. Şöyle çatalla sizlere iç dokusunu da gösteriyorum ve videomu bitiriyorum. Videomu vakit ayırıp izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.